Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Big Paintball'ı bilenleriniz vardır. Onun ikinci oyunu varmış. Ben yeni gördüm. Onu oynayacağız. Umarım eğlenirsiniz, beğenirsiniz. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Şimdi bize bir silah seç diyor. Sniper mı seçelim, taramalı mı seçelim? Biz keskin nişancı olalım ya. Hepsi açıkmış zaten. Niye seçtiriyorsun o zaman? Keskin nişancıyla başlayalım biz. E bu minigun geldi. Ben keskin nişan seçmiştim. Pingim, pingim sanki bir, bir tık fazla. Sanki. Bir tık. <laughs> Bir tık. Ana. Ben bunu nasıl başardım? Heh. dört yüz ping. Nükleer mi attı lan? Manyak mı bu ya? Manyağa bak, nükleer atıyor. Hoppa. Yerimiz şu an evet. Acayip iyi. Çık göster kendine. O kim vurdu lan? Tek tek mi yedim ben? Radarı bir açalım. Tamam. Hop. Burada biri varmış. Ula. Ula. Buradan biri gelmesin. Hocam bu mermiler nasıl tek atıyor? <laughs> Radarı tekrar kullanalım. Heh, gel gel. Hoppa. Var mı başka? Burada bir drone. Heh. Drone'u şöyle göstereceğim. O buradakileri vuracak, ben buradakileri. Hadi. Niye adam gelmiyor burada taraftan? İçeri girmiyor ki. Aha giriyormuş. Vur drone. Drone vur. Drone vur. Ben bunları alırım ya. Çık bakalım. Çık bakalım. O. Helalsin drone. Hoppa.
İçeri girdirmiyorlar. Yani mantıklı olan. Oo, kafama yedim, kötü yedim. Hissettim. Sanki ben vuruldum ya. Hop. İki tane drone koyabiliyoruz mu? Yok, bir tane drone koyuyoruz. Tamam. Bir tane şuraya bir taret. Hocam arkadan gelmeyin ama ya. Bak arkadan gelmeyin ya. Uf. Shoulder pick. Hop. Bizim adam ölsün. Bazen bazen kolsuzluk olabiliyor, evet. <laughs> Bazen kolsuzluğumuz çıkabiliyor. Ona yapacağımız bir şey yok ya. Hop, al sana drone. <laughs> Gelin. Gel buraya gel. Arkadakini nasıl aldım ben? Hiçbir fikrim yok. Uf. İyi gittik, iyi gittik. Konuşamadım, pardon. <laughs> Paramız bayağı birikti ya. O ben ne yapıyorum? Ben buradayım, hala adam öldürüyorum. Hop. Sıkma oradan. Sen de. Hop. Nasıl vuruldum lan ben? Doğum vurulunca ben de mi vuruluyorum? Ya nükleer attı ya. Bizim adam mı attı? Bizim adam atmış, tamam. İyi, güzel. Aa, abicim nükleer atmayın. Nasıl işse nükleer atınca benim pingim çıkıyor. <laughs> Doğdu burada biri. Aa. Biz mi öldük bu sefer? Galiba biz öldük. Yo, yine bizden attılar. Biz kazandık. Biz nükleer atıp duruyoruz. Ben de atacağım. yirmi bir kişi öldürmem lazım. Ben de atacağım, evet. O nükleeri göstereceğim size.
Aa. Bir, bir an fokuslandım da. O yüzden. Odaklanınca konuşamıyorum. Göster bana yerlerine. Taraya taraya çıkıyor. Da bu tek atması biraz saçma olmuş sanki ya. Adamda minigun var, adam bana tek atıyor. Sonsuza kadar kayıyorum galiba. Tamam. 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 Lan. Çok iyi. Tamam. Tamam. Hadi son yedi. altı. Biz de bir tane nükleer atalım. Oh. Hayır, oyun bitti ya. Hayır ya. Nükleer atacaktık biz de ya. Aa, biz keskin nişancımızdan devam edelim. Başlayalım bakalım. Bu sefer bu sefer açıyoruz. Şu bir. Şu iki. Nasıl bir haritaymış ya? Şuradan tahmin ettim ona öleceğimi çok tahmin ettim. Direkt bana bakarak geldi çünkü. Taraya taraya gelmeyin ya. Ne bu ta- Ben aptalım. Ben gözümün önünde taret göre göre... Bak o da benim aptallığımı yaptı. Nasıl öldüm lan ben? Aa, adamlar bizim base'e gelmiş. Oğlum siz hayırdır? Hayırdır lan? Ben kolsuzluğum başladı biraz. Adamı hasta etmeyin ha. Adamı deli etmeyin ha. Bu ne ya? Bak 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 geliyor bak. Aa. Kaç. Ben şuradan temizleyeceğim hepsini. Aa. Aa vurdum onu da. Çok iyi.
Cam varmış lan burada. Tamam. Şuradan gelen. Şuradan. Tamam. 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 Çok iyi. Hepsi ortada mı? Tamam. Temizlik. Hayır ama. Tamam. Burayı şöyle drone'la kapatalım. Taret. Abicim saçma sapan yerlere şey koyuyor ya. E sen de bir rahat dur ya. Neredesin sen? Görme beni. E bizim base'e girdi bu. Hadi son bir. Bir kişiyi daha aldık mı? Oğlum. Bastım gitti nükleere. <laughs> Uf. Of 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 of. Hepsi base'de şu an. Bu tarafa dönüp niye bakıyorsun sen? Kesin hile. Kesinlikle radar açtığından değil. Kesin hile. Hadi ama. Çok iyi. Ben bu arada savaş oyunları oynarken çok odaklanıyorum. Konuşmayı unutuyorum. <laughs> O yüzden kusuruma bakmayın. Sadece oyunun keyfini çıkartın. Bir tane bizim base'e kaçak var. Şuradan. Çok iyisiniz taretler. Helalsiniz.
Ula. Biraz aptallık ettim. Oh. yüz on mu? O ben çok fark açmışım. Kaya kaya gidiyor. Nükleer geliyor. Ama hala çok gerimde. Hoppa. Hoppa. Yukarıdan. Aldım. Tamam. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. O nasıl öldürdü beni ya? Benim taretler nasıl patladı? Allah Allah. Benim taret nasıl tek yedi ya? Merhabalar. Hoppa. O ne lan? Hile mi lan o? Adamın arkasına çıktığım gibi taramaya başladı beni. Dayı. Ha bizden mi iş? Bunlar bot mu? Oyunda bot var galiba. Bunlar bot ya. Da gitti. Aha geldi. Hadi aslanım. Hadi taretim benim. Bizim base'de kimse yok. Hepsi burada. Oha. Vur şuna. Dayı bak. Şerefsiz ya. Yerimi çaldı oradan vurup vurup duruyor sürekli. Ne yapıyor lan orada? Bitti oyun zaten, kazandık. Easy peasy. Güzel sandık mı? Düştü de güzel mi? Kullanılır mı? Ee, toplayalım. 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 Hadi lan. Hadi lan.
Hadi kırmızıyı ver. Ver o kırmızıyı. Yok, vermedi. Neyse güzel. Bari güzel bir silah verdi. Dur. Çok hızlı sıkıyor. Aşırı hızlı sıkıyor. Normalde ha yani işte kafi. <laughs> Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız, daha fazla silah açmamı istiyorsanız, güzel bir like atarsanız, güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.